Hello. Saçım çok kötü biliyorum. Uzaylı Zeki gibi oldum. Hatta 7. sınıfta çok büyük dalga geçmişlerdi. Böyle bir şey yapmıştım. Ama <laughs> kimin umurunda? Kimse umurunda olmadığı için ben gittim tekrardan yaptım. Yani saçım sonuçta benim değil mi? İstediğim gibi yapabilirim ama yorumlarda saçım kötü ne ilgili bir yorum görmek istemiyorum. Ne anlatıyorum ben şu an? Ay, hiçbir bilgim yok ne anlattım hakkında. Şunu <clears throat> hayatımda bu kadar ağır bir şey görmedim. Şuradan, şuradan, şuraya taşıyınca canım çıktı. Yani. O yüzden bugün bir BKM kargosu açıyoruz. Yine 800 TL. Konsept yaptım bence artık ben. Önce şunu bir açalım, tamam mı? Çünkü bu bitmeyecek ve bu ne var? Bunun içinde var ya, şu an ceset çıkarsa yemin ederim benimle mimik oynamaz. Çünkü ben bunu nasıl bu kadar ağır olabiliyor ben çözemiyorum artık. Ay kendime bir tane bir şey aldım bu arada. O yüzden sabahın köründe açıyorum. Play-Doh'nun oyun hamuru setinden aldım. Çok istiyordum. Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Küçükken her şeyi alınan bir çocuktum. Her boku alıyorlardı bana. İstediğim her şeyi almazlarsa yerden yere atıyordum kendimi bu arada. Çok açık ve net söylüyorum. Bayağı yerden yere atıyordum. Hatta bir alışveriş merkezindeki tüm teyzeler toplaşıp ne kadar saygısız bir çocuksun dedi. Ama ben istediğim o Charlie'nin çay bahçesi setini aldırdım. Hayattaki belki de tek övüneceğim şey bu. Ama çok rahatsızdım. Çünkü tüm teyzeler böyle toplaşıp <gasps> yapıyordu. Kimse derdin ne, sorunun ne diye sormuyordu. Annem o an onu alabilirdi. Onun alabileceğinin farkındaydı ve bana almıyordu. Ben de alması için böyle minik şeyler yaptım yani. Aldı. <laughs> Neyse. Hiç vakit kaybetmiyorum. Ben direkt başlıyorum. Tamam, şunu bir yere koyabilir miyim Allah aşkına? Size sanki cevap vereceksiniz. Ben şu an telefona konuşuyorum. İlki Punk 57. Şimdi ben bunu çok sevdim. Çünkü TikTok'ta sürekli böyle bir şeyler var. Mektuplaşma olayı varmış sanırım. Evet, mektuplaşma olayı var. Böyle sürekli POV şeklinde videolar yapıyorlar. Hani normalde bunu ben yaparım. Benim yapıp sizi cezbetmem gerekiyor ama millet beni cezbetti bu sefer. Karma girdi. Çok merak ettim. Çok merak ettim. O yüzden direkt aldım. Çok böyle herkes bir şeyler anlatıyor. Bir anlatıyorlar, bir abartıyorlar var ya, meraktan kuduracaktım. Gerçekten meraktan kuduracaktım bu arada. Sıfır şaka, çok merak ettim. Gittim aldım. Birbirimiz için mükemmeldik. Ta ki tanışana kadar. Ay, ay çok merak ettim. Merak ettim. Bir de bakın. Böyle çok böyle değişik böyle. <laughs> Bir yapısı bir değişik. Dex'ten uzun zamandır okumuyorum kitap bu arada. Aferin Melisa. Ve diğeri Manga çizim el kitabı. Manga ve anime. Ben bunu KM'de gezerken gördüm. Çok pahalıydı. İnternet sitesinde daha ucuz olduğu için oradan aldım direkt. Böyle. Bir de ben çizim yapmayı çok seviyorum. Eskiden bekleyin bir tane defterim vardı. Yani full böyle çizimlerle dolu. Hatta birkaç tane size göstereyim de havam olsun. Mabel. Neyse, anlayacağınız işte ben seviyorum, tamam mı? Ama öyle kendim bir şeyler uyduramıyorum kolay kolay. Kendim uydurduğumda çok depresif şeyler çıkıyor ortaya ve milletin içi kararıyor yani. Ben de böyle devam etmeye karar verdim. Ya benim asıl çizimlerim nerede ya? Hep en başta mı? Bir yerden sonra salmışım herhalde. Oo. Ha, kendim yapınca bu çıkıyor bak. Ne kadar iç açıcı değil mi? Böyle şeyler çıkıyor. Hayal gücümü sorgulamayalım bence. Çünkü yapamıyorum yani. Kendim yapmadım. Bak ne güzel. Bir de ben çok böyle şey falan çiziyorum. Elbise falan çiziyorum. Aradım bir bulamıyorum. Bu nasıl defter şimdi? Ben anlamadım. Ya üf, böyle şeyler çiziyorum işte. Normal çiziyorum. Aradığım şeyi bulamadım. Şu an çok sinirlendim. Onunla da uğraşamayacağım şimdi. Ben de dedim bundan bakıp çizeyim dedim. Niye olmasın dedim. Ama bunun başı çok kolaydı. Bu ne? Ha, şöyle işte. Böyle böyle çizimler var. Bakıp çizeyim dedim. Budur yani. Bunun başka kitapları da varmış. Şu an gördüm. İşime yararsa alırım. Daha sonra Çoğu Zaman Derbeder var. Çoğu Zaman Derbeder benim sürekli sepetime girip çıkan bir kitap. Konusu hakkında pek bir şey bilmiyorum ama aşktır herhalde. Yani sürekli girip çıkıyor. Bir de indirimdeydi sanırım ben aldığımda. O yüzden bunu aldım. İç cildi de böyle. Bir de çok güzel duruyor. Ha bak bak anlatıyorum. Olive Will'e çok fena tutulmuştu ama yaz bitince büyü bozulmuştu. Tüm iletişimleri kopmuştu. Olive ailevi sebepler yüzünden ülkenin öbür ucundaki okula, Will'in okuluna başlamak zorunda kaldığında karşılaştığı kişinin o tatlı ve kendinden emin çocukla alakası yoktur. Kalbini daha önce paramparça etmiş birine tekrar güvenecek kadar aptal olamazdı değil mi? Olurdu. Daha sonra ben bunu aldım mı? Ben bunu almışım. Almışım herhalde.
Ha evet, bu hayaletleri görebilen çocuk arkadaşlar. Bu çocuk hayaletleri görebiliyor. Adı neymiş? Ben bunu yanlış okurum. Alın bu işte adı. <laughs> Çevirin, ayna yapın, bir şey yapın. Ben okuyamam bunu. İçiciydi de aynı şeyle. Şöyle fantastik mangalar çok benlik değil. Eğer içinde çok fazla kan vahşet yoksa. Kan vahşet varsa ben de varım. <laughs> O yüzden şey yapamadım hani. Emin olamadım ama hani mangaların çoğunu zaten fantastik artık. O yüzden dedim ki Melisa dedim bir şans verdim, olmazsa da olmaz dedim. Ben dedim tamam. Sonra bir diğeri Elfen Lied 2. Elfen Lied 1'i çok sevdim. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Uzun süredir okuduğum en iyi mangalardandı. O yüzden Elfen Lied'in ikincisini de aldım. Artı 18 bir manga arkadaşlar. Yani o yüzden <laughs> yani haberiniz olsun. Hatta ben bunu bekleyin. Üçünü de aldım. 3. Ama bizim baş karakterler de yok. Niye yok kapaklarında farklı farklı kişiler var? Bilmiyorum. Sorgulamayalım. Aa. Uf, bu mangayı böyle aile mangası böyle eline yapsa her yer çıplak kız. Yemin ederim diyecek ne oluyor yani. Lady Killer 2. Lady Killer 1'i okudum. Çok beğendim. Bir ev hanımı ama seri katil. Yani bu ikisini aynı anda yürütebilen birisi. Çok tatlı bir ev hanımı ama aynı zamanda çok cani bir seri katil. Bu ikisini aynı anda yürütebilen, hatta 1900 bilmem kaç yılından beri popüler olan, sembolize olan bir karakter Lady Killer. Bu yüzden ikincisini de almak istedim. Böyle çizgi roman şeklinde. Yani her ayrıntılı, herkes geberiyor, bir şeyler oluyor. Psikopat değilim bu arada. Bunu da bilgilendireyim. Ama çok güzel duruyor. Çok güzel. İlkini çok beğendiğim için bunu da almak istedim ama yüksek ihtimalle iki kadar beğenmeyeceğim. Bakalım. Bir tane şey almışım. 10. sınıftan 11. sınıfa ne bu? Hazırlık kitabı, edebiyat, tarih, coğrafya. Bir dersim iyi olunca sonuna kadar iyi götürmek istiyorum. Çünkü diğerleri zaten kötü. Ve ben edebiyat, ya ben sözelde iyiyim. Harbiden iyiyim. O yüzden hani kurtarmışken en azından oradan bastırayım da bir şey olsun modundayım denemelerde. Burada denemeleri de çok sallamıyorum böyle söylüyorum ama genel olarak kitap okuyorum denemelerde. Ama bu sene biraz uğraşalım Melisacığım, hayatım, bebeğim. Çünkü yapacak başka bir işimiz yok. O yüzden bunu aldım. Ben YouTube'dan Hocalara Geldik ve Kimya Anne izliyorum. Ama artık kimya yok sanırım. Yanlış biliyor da olabilirim. Bana ders konusunda asla güvenmeyin. Ama şey hani Tonguç'un kitapları çok iyi. Çok iyi. Yani evet, liseye geçtikten sonra Tonguç izlemeyi bıraktım ama kitapları hala çok iyi bence. Daha sonra Ölüme Fısıldayan Adamı sanki kitabı hiç bende yokmuş gibi de özel baskısını aldım. Bu özel baskı. <laughs> Melisa sen nesin ya? Ya ben çok seviyorum, tamam mı? Gerçekten çok seviyorum. Ve 6. sınıfta falan okumuştum. Yakın zamanda tekrar okumak istiyorum.
Çünkü o zamanlar şeydim. Özgür'e kızıyordum. Her şey çok iyiydi ama Özgür'e kızıyordum. Bir de Özgür'e kızmayan bir mantıkla okumak istiyorum bu kitabı. Bir de çok böyle benim kafamda çok depresif, melankolik. Zaten öleceğiz. Ne yapıyoruz kafasında. Yalakanın bebeğim. Senin için dağları deleyim. Karnım ağrıdı. Ben hala hastayım biliyor musunuz? Harbiden. Bu arada 15 gündür geçmemiş. Şu an karnım çok ağrıyor. Neyse. Bir diğeri Friends'ten bir tane Lego almışım. Küçük boy alabilmişim çünkü diğerleri çok pahalı, gereksiz pahalı bence. O yüzden bunu almışım. Canım sıkılıyor benim, tamam, evde gerçekten canım sıkılıyor, yaparım yani. Bir diğeri yakın koruma. Bu çok ilgimi çekti bakın. Kendini işine adamış doktor Abby'ye karşı zenginlerin koruması kabadayı Tommy. Çok değişik bir ikili gibi geldi. Ya ben dedim olur olur yeriz yeriz. Bir de ben Emma Chase'in yani kitapları var ama okumuyorum asla. Bundan başlayayım dedim. İnşallah bir şeyin devamı değildir. Devamı ise yorumlara yazın. Videonun başında bahsettiğim şeyi göstereyim sizlere. Play do do do. Bu telif atar mı bu bana? Neyse bana ne. Play do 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 do. Ben slime'larla falan oynamayı çok seviyorum. Bu eğlenceli olur mu bilmiyorum. Ama inşallah olursun. O kadar para verdim. Oldu yani. Açıl, açıl. Arkadaşlar beni oyuncaklar da çok mutlu eder bu arada. Bilginiz olsun. Hani ailem her ne kadar böyle çok büyüdük artık kafasındaysa falan yok öyle bir şey yok. Alabilirsiniz. Burada şeylerimiz var. Popcornları koymak için bu çikolata şeyi bu. Ya da patlamış mı? Bir şeylerin şeyi bu. Burada makinemiz var. Makine. Daha içinde bir sürü şey var ama ben bunları size gösteremem. Gösteremem. Çünkü video yarım saat olur. Son olarak da bir tane iskambil destesi almışım. Benim de iskambil destem olmalı bence.
Neden olmasın? Olsun. Şeffaf kılıfımın arkasına falan takarım. En kötü oynarım da oynayacak biri yok. Bir de böyle Adel'in kalemi indirimdeydi. Dedim siyah kalemim olsun bir tane alayım dedim. Video bu kadardı. Siz de BKM alışverişlerinizde indirim kazanmak isterseniz 100 TL ve üzeri katlanarak artan indirimlerle şu kuponu kullanabilirsiniz. 500 TL, 50 TL, 1000 TL, 100 TL gibi bir sürü indirimi var ve katlanarak artıyor. Kitap sepeti içinse şuradaki kodu bırakabilirim size. Kullanırsınız. Eğer kitap sepetinden alışveriş yapıyorsanız maksat uyguna kitap almak. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani burada o kadar çekiyoruz. Siz de bir şuraya kadar izlediyseniz beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da güzel olur. Öptüm kocaman.